Bu hafta hangi konulara değindim? Tabii ki zorunlu genel sağlık sigortasına değindim. Çünkü gereksiz bir borç tahakkuk cetveli çıkartıyor Sosyal Güvenlik Kurumu Avrupa'da yaşayan vatandaşlara. Bunun iptalinin nasıl olduğunu paylaştım sizlerle. Böyle size de Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan zorunlu genel sağlık sigorta prim borcu diye bir ödeme geldiyse şahsıma ulaşın. Onları iptal ettiriyoruz. Bu birinci konumdu. İkinci konum tabii ki her zaman bahsetmiş olduğum çok önemli olan varlık gizleme konusuydu. Varlık gizleme işlemlerinizde en kısa zamanda, bakın bugünden tezi yok, ben buna tarih vermiyorum çünkü ne zaman olacağı hiç bilinmiyor. Varlık gizleme işlemleri için şahsıma ulaşın. Zaten eğer Heilbronn şehrine yakınsanız ben sizi ofisimde misafir ediyorum. Uzaktaysanız, başka bir şehirdeyseniz ya da farklı bir ülkedeyseniz size de posta yoluyla yardımcı oluyorum sevgili izleyicilerimiz. Ve tabii ki yurt dışı borçlanma. Bunun için de